Hoş geldin Almanya. Hoş bulduk Türkiye. Almanya, bizim şu Avrupa Birliği işi ne oldu? Türkiye, sana bir iyi bir kötü haberim var. İyiden başla. Avrupa Birliği'ne alındın. Gerçekten mi lan? Tamam işte, ne güzel, kötü haber ne olabilir ki? Ama Rusya ile dost olmayacaksın. Neden? Hayırdır Almanya, Suriye, Irak yetmedi bize mi karışıyorsunuz? Yok Türkiye, sen bizi yanlış anladın. Arkadaşlar, videoyu burada bölüyorum. Yorumlarda oyun kanalımızın linki var. Lütfen oraya da abone olun. Hadi iyi seyirler. Neyini yanlış anladım? Resmen bizim dış ilişkilerimize karışıyorsunuz. Ama Avrupa Birliği için bu şart Türkiye. Başlarım sizin Avrupa Birliği'nize lan. Ulan Almanya, vuracağım seni.